Ahmet Bey merhaba.
Merhaba.
Öncelikle bizi programımıza hoş geldiniz. Bizi yoğun temponuzda aradığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
E, Likya Patara'dayız şu anda. Bir şirket burası, aynı zamanda villa kiralama ve market bölümümüz de var. Biraz sonra değineceğiz hizmetler ve faaliyetlerle ilgili sohbetimize ama öncelikle ben izleyicilerimize hem sizi hem de buranın kuruluşunu sizden dinletmek istiyorum. Öncelikle kendinizden başlayarak buranın kuruluş öyküsünü bizlerle paylaşır mısınız?
Tabii ismim Ahmet Otlu. Buranın kuruluş öyküsü market sektörüne biz aslında atadan kalma otuz beş yıllık sektörün içindeyiz.
Hı hı.
Ben kendim bizzat sekiz dokuz yıl oldu.
Hı hı.
Aynı zamanda son birkaç yılda da villa kiralama işi yapıyoruz. Aynı zamanda kendi villamızı da oluşturduk. Örnek bir villamız burası.
Hı hı. Bu bölgelerde bu zaten çok fazla yaygın bu villa kiralama, öyle değil mi?
Evet.
Kaş bölgesindeyiz. Kaş'ın hangi bölgesindeyiz efendim?
Burası Patara.
Hı hı.
Likya şehri dediğimiz iki bin yirmi yılında Patara yılı seçildi Turizm Bakanlığı tarafından.
Hı hı. Peki birazcık hizmetlere değinelim. Çok fazla kiralayan da var dedik ama villaların özellikleri de var. Birazcık firmanızın hizmetlerini açmak adına neler sağlıyorsunuz efendim müşterilerinize? Hizmetler nelerdir?
Şu ön, öncelikle internet sitemiz var. İnternet sitemiz üzerinden veya Instagram sayfasından yoğunlukla insanlar özellikle yaz aylarında bir altı aylık periyotta ekseriyetle haftalık, bazen beş günlük, bazen on günlük villa kiralama istiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Biz de onlara yardımcı oluyoruz.
İçindeki hizmetler nelerdir? İçerisindeki ne tür hani hizmetlerden yararlanabiliyorlar?
Yani burada ekseriyetle villa dediğimiz zaman müstakil havuzu olan bir artı bir veya iki artı, iki artı bir yatak odasına göre, kişi sayısına göre ekseriyetle buranın konsepti biraz daha muhafazakar dediğimiz muhafazakar, yani etrafı örülü, e, ailesi de kişilerin rahatça kullanabileceği havuzunu.
Hı hı. Hı hı.
Bu konsept evet.
Kimsenin rahatsız etmeyeceği e, ortamlar yaratıyorsunuz burada.
Bizim Patara, Kalkan ve Kaş'taki konseptlerimiz yüzde doksanı bu şekilde.
Hı hı, harika. Peki şimdi tabii ki hizmet sektörü diyoruz ve hizmet sektörünün aslında çok kolay gibi görünse de hataya mal vermeyen olan bir bölümü. Çünkü içeride işte hijyen de çok önemli, ev diyoruz.
Tabii.
Bu anlamda hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Yani her bir müşterimiz çıktığında zaten bir yarım günlük yoğun bir temizlik faaliyetimiz var.
Hı hı.
Müşteri çıktıktan sonra. Müşteri içerideyken her gün havuzun bakımları oluyor. Yarım saat, bir saat sürüyor.
Hı hı.
Her sabah muhakkak havuzun bakımlarını yapmak zorundayız.
Evin içinde bir evin ihtiyacı olan her şeyi bulmak mümkün sanıyorum değil mi?
Tabii.
Çamaşır makinesinden tutun da her şey var.
Yani sizin evinizde hangi eşyalar varsa beyaz eşya, koltuk, rahat edebileceğiniz bütün mikseri, tost makinesinden e, evinizde neler varsa tamamı mevcut oluyor.
Yani bir evde konforunuz neyse onu biz de yaşatıyoruz diyorsunuz, öyle değil mi efendim?
A'dan Z'ye. Evet.
Peki şimdi tabii ki sizler burada bireysel olarak mı yoksa grup olarak mı e, burada yardımcı olabiliyorsunuz? Ya da dışarıdan mı gelmek?
Yani bireysel olarak yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Şahıs şirketi üzerinden.
Peki birçok kişi var sizler gibi, biraz önce de bahsettik ama sizi diğerlerinden ayıran özellik nedir? Neden gelinmeli sizin firmanızı, sizden neden kiralasınlar?
Yani özellikle şeffafız. Bazı insanlar mesela villayı kiralıyor ama Programlarına bir değişiklik olduğu zaman iptal etmek zorundalar.
Hı hı.
Bizler o günlere eğer, eğer başka müşteriyi hemen yerleştirebiliyorsak aldığımız kapora yüzde otuz ekseriyetle kapora alınıyor. Bazıları yüzde yirmi beş alıyor. Bunu hemen iade ediyoruz.
Hı hı.
Müşteri içerideyken ekstra bizi yormayacak bir istekleri varsa onları çok hızlı karşılıyoruz.
Yani hizmette sınır yok, değil mi?
Tabii. Evet.
Başarı tesadüf değil yani.
Evet.
E, tabii başarı yalnız da olmuyor. Ekibiniz var mı efendim?
Evet var. Çalışanlarımız var.
Hı hı.
Temizlik ekiplerimiz var. Her gün villalara bakan.
Aynı zamanda market bölümünüz var.
Market bölümünde de bütün villalara, Patara'da yüz ellinin üstünde şu an villamız mevcut. Küçücük bir köy ama yüz elliden fazla villa var ve hala yapılmakta.
Hı hı.
Bunlara otuz dakika ile kırk dakika içerisinde bütün gıda siparişlerini ulaştırıyoruz. Çünkü insanlar villaya gelmiş, dışarıyla özellikle virüs zamanı temas etmek istemiyorlar. Biz ne yapıyoruz? Hemen bütün siparişlerini çok hızlı bir şekilde götürüyoruz.
Hizmetleri ayaklarına götürebiliyorsunuz, öyle değil mi?
O faaliyetlerimiz de var.
Onun dışında zaten normalde market bölümünüzde dışarıdan da istendiği zaman paket servisiniz var.
Tabii ki.
Sadece kendi özel villalarınıza değil, farklı yerlere de var.
Tabii ki. Hayır hayır. Ta, evet, farklı yerler. Ekseriyetle villa olduğu için onu bahsettim.
Hı.
Evet.
Harikasınız. Peki efendim, ben e, bundan birkaç yıl öncesine geri götürsem buraları ilk kurmuş olduğunuz zamanla biz biliyoruz ki bir iş yeri kolay kurulmuyor, kolay da sürdürülmüyor elbette.
Evet.
Sektörünüzü düşünecek olursak da. Bugüne kadar neler yaşadınız ve şu anki yere gelmeyi hayal eder miydiniz efendim?
Hayal etmesek gelemezdik diyelim. İnsan hayal ettiği yere geliyor.
Hı hı.
Evet.
Var mı peki farklı düşünceleriniz, farklı projeleriniz?
E, şu an aşamada bu projeler.
Kaliteyi korumak adına bu şekilde sürdürüyorsunuz.
Evet, evet.
Peki toplamda kaç tane villa var elinizde?
Şu an e, yetmiş seksen yani ekseriyetle Patara bölgesinde.
Ve hangi bölgelerde? Hı hı. Farklı bölgelerden de istendiği zaman yardımcı olabiliyor musunuz?
Tabii alabiliriz. İslamlar ve Kalkan'dan da alabiliyoruz.
Hı hı. Yani istenilen her bölgede siz hakimsiniz, onlar da yardımcı olur.
Tabii ki o hizmetleri verebiliriz.
Peki.
Hakimiz tabii ki. Buranın yerlisi olunca hakimiz buralara.
Harika. Peki son olarak da sizleri destekleyen, buraya gelen, sizi tercih eden müşterilerinize, izleyicilerimize, sizi şu anda görüp hizmet almak isteyenlere son sözleriniz nelerdir efendim?
Efendim son sözlerim şu olsun. Ee, onların memnuniyeti için buradayız. Rahatlıkları için buradayız. Belki çoğu insan ilk defa villa tatiline çıkıyor. Ekseriyetle hep onunla karşılaşıyoruz veya ikinci defa.
Hı hı.
Özellikle bu e, Covid kapsamında villa turizmi, hani otel turizmi geriledi. Villa turizmi artınca son birkaç yıldır çok yoğunluk yaşıyor. Çoğu insan ilk defa çıkıyor. E, rahat etmek istiyor. E, biz de onun, evet, ellerinden hangi rahatlığı istiyorlarsa
Onun için buraya gelsinler. Siz vermeye hazırsınız onlara da.
şeffafız. Bir de sitemizde hani e, yalan dolan değil, e, özelliği neyse, hastaneye ne kadar uzak, havalimanına ne kadar uzak, markete ne kadar uzak, yakın. Yani kandırmaca olmadan, çünkü bazen kandırmaca olabiliyor. Yani yani beş yüz metre yazıyor, bakıyorsun üç kilometre.
Bütün bilgilerimiz doğru diyorsunuz. Hı hı.
Yani evet, evet şeffafız.
Bunlar yok bizde diyorsunuz. O yüzden buyursunlar, gelsinler.
Neyse özelliğimiz onu yazıyoruz. Evet.
Kimin ne ihtiyacı varsa da karşılamaya hazırsınız.
Evet.
Gezebilirler de. Siz zaten burada yardımcı olmak için, danışman olmak için de hazırsınız.
Aynen öyle.
Biz çok teşekkür ederiz.
Kendi evim, evimizde yakın, iş yerimizde yakın. Biz de buradayız. Her an ulaşabilir.
Yine, peki efendim, vermiş olduğunuz değerli bilgilere, keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyoruz ayrıcalıkla da.
Ben teşekkür ederim.
Umarım uzun nesiller boyunca Likya Patara'nın da ismini duymak dileğiyle.
Evet, Likya Patara ismini yaşatacağız inşallah.
Farklı programlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim, başarılar.
Teşekkür ederim. İyi günler.